Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben matematik öğretmeni Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte limit ve süreklilikte temel tanım testi üçteki soruları çözmeye çalışacağız. Şöyle arkadaşlarım birden bir başlayalım. Şimdi elimizde yine arkadaşlarım fx fonksiyonumuz var ve bize farklı farklı fonksiyonlarla alakalı sorular sormuş. Şimdi ilk önce ne yapacağız arkadaşlarım? İlk önce dördü yerine yazacağız. Şimdi dördü yerine yazdığım zaman iki çıktı. O zaman şöyle düzenleyeceğiz. Limit x giderken ikiye fx diyeceğiz. Şimdi arkadaşlarım burada dörtten büyük bir sayı yazıyorum. Mesela diyelim ki kök dört nokta bir yazdım. Şimdi arkadaşlarım bunun ikiden büyük olduğu belli. Çünkü dört olsa iki olacak. dört nokta bir olsa arkadaşlarım ikiden büyük olacak. Yani şunu anlıyorum. Demek ki burası ikiye sağdan yaklaşıyor. Tamam. Şimdi bunu bir hesaplayalım isterseniz. ikiye sağdan yaklaşıyor arkadaşlarım. Şöyle sağdan geldim. Kimmiş? ikiymiş. Demek ki bunun cevabı ikiymiş. Diğer tarafa geçelim. Şimdi arkadaşlarım burada limit x sıfıra giderken diyor. Şimdi ben burada arkadaşlarım sıfıra soldan giderken yazdığım zaman. Şimdi sıfır nerede? sıfır burada bak. Soldan giderken yazdım arkadaşlarım. Kim çıkacak? iki çıkacak. Bak bunun görüntüsünü artık ne buldum? iki buldum. Ama arkadaşlarım orada x ikiye nereden gidecek? Şimdi bir tane fx kaldı ya burada. ikiye sağdan mı gidecek? Soldan mı gidecek? Şimdi sıfıra soldan yaklaştığım zaman şöyle bu değer çıktı diyelim. Biraz daha soldan yaklaştım, bu değer çıktı. Biraz daha soldan yaklaştım, bu değer çıktı. Fark ettiyseniz ikinin altındaki sayılardan, yani ikiden küçük sayılardan yaklaşıyorum ikiye. O zaman burada ikiye soldan diyeceğim. Tamam mı? Yani bileşkelerde nereden yaklaştığım da önemli. Şimdi ikiye soldan yaklaştığım zaman sol burada arkadaşlarım. ikinin solu burada. Bakıldığı zaman da dörde gidiyor. Burada cevabım dört. dört, iki daha altı oluyor. Birinci sorumuzu bu şekilde bulmuş oluyoruz. Geliyoruz ikinci sorumuza. Şimdi mantık yine aynı birinci sorudaki gibi. Şimdi arkadaşlarım ikiye sağdan giderken ikiye sağdan giderken eksi iki. Bir tane f'i harcadık. Dedik ki limit artık eksi ikiye gidiyor. Kim? F bileşke f x. Şimdi ama eksi ikiye nereden gidiyor? Bakın ikiye sağdan gittiğim zaman arkadaşlarım şuradaki bir değer çıktı. Biraz daha yaklaştığım zaman şuradaki bir değer çıktı. Fark ettiyseniz eksi ikiden büyük sayılarla yaklaşıyorum. Çünkü eksi ikinin üst tarafından yaklaşıyorum. O zaman buraya eksi ikiye sağdan giderken demem lazım. Şimdi arkadaşlarım eksi ikiye sağdan giderken bir tane daha limitine bakalım. F fonksiyonun bir daha limitine bakalım. Eksi iki nerede arkadaşlarım? Burada. Şimdi eksi ikiye sağdan giderken kime geliyorum? dörde gidiyorum. O zaman diyorum ki x gidiyor dörde. Artık elimde bir tane bir fx kaldı. Bir tanesini eksi iki için harcadım ya. Şimdi dörde nereden gidiyor? Mesele o. Şimdi arkadaşlarım Eksi iki sağdan gitmiştim ya. Şurada bir sayı çıktı. Biraz daha yaklaştım. Burada bir sayı çıktı. Biraz daha yaklaştım. Burada bir sayı çıktı. dörde geldim. Bakın dörtten küçüklerle yaklaşıyorum. O zaman dörde ne demem lazım arkadaşlarım? dörde soldan giderken demem lazım. E dört de burada. Bakın soldan yaklaştığım zaman da limitim kaç oluyor? sıfır oluyor. Demek ki bu da sıfırmış. Limitin değeri diyor sıfırdır. Doğru cevabımız da B seçeneği. Yani bileşkelerdeki ana mantık budur. Şimdi hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar üçüncü sorumuzda yine bir fx fonksiyonu grafiği verilmiş. Burada arkadaşlarım bu fonksiyonların, ya bu önermelerin hangisinin doğru olduğunu soruyor bize. Şimdi limit x bire giderken f mutlak değer x limiti yoktur diyor. Şimdi bire sağdan yaklaşacağız. bire bir de soldan yaklaşacağız. Şimdi diyeceğiz ki arkadaşlarım limit x giderken bire sağdan yaklaşalım. F mutlak değer x olsun. Değil mi? Şimdi e, bir yazdığım zaman arkadaşlarım bir çıkacak yine, mutlak değeri yine bir. Şimdi sağdan yaklaştığım zaman görüldüğü üzere dört arkadaşlarım. Şimdi limit x giderken bire soldan yaklaşırken f mutlak değer x. Şimdi bire soldan yaklaşırsam bir gördüğüm yere şey x gördüğüm yere bir yazarsam mutlak değeri yine bir arkadaşlarım. Soldan yaklaştığım zaman bu sefer de limiti eksi üç. Görüldüğü üzere fonksiyonun sağ ve sol limiti birbirine eşit değil. Limiti yoktur. Bu doğru bir bilgi. Şimdi üçe soldan yaklaşırken diyor. Şimdi arkadaşlarım üçe bakalım. Zaten üç koyduğum zaman yine üç olacak. Değil mi? E, direkt buradan arkadaşlarım üçteki limitine bakabiliriz. Soldan yaklaşırkenki limiti görüldüğü üzere yedi midir? Evet, yedidir. Şimdi diğerine bakalım. Şimdi bir yazsam arkadaşlarım ne olacak burası? Limit eksi bir olacak. O zaman x giderken eksi bire fx yazmam lazım. Şimdi ama bire soldan yaklaştığı için buraya sıfır nokta dokuz yazarsam eksi sıfır nokta dokuz olacak. Eksi sıfır nokta dokuzda bire, şey eksi bire sağdan yaklaşmak demektir. Çünkü sayı doğrusu üzerinde eksi bir buradaysa eksi sıfır nokta dokuz arkadaşlarım buradadır. Bakın eksi bire sağdan yaklaşıyor demektir. E arkadaşlarım eksi bir nerede? Eksi bir burada. E biz buna sağdan da yaklaşsak soldan da yaklaşsak bunun limiti arkadaşlarım sıfırdır. Bu da görüldüğü üzere doğrudur. Doğru cevabımız da E seçeneğidir. Dedik arkadaşlarım, geldik dördüncü sorumuza. Şimdi eksi bire sağdan yaklaşırken diyor x kare diyor. Şimdi arkadaşlarım eksi bir yazarsam bir olacak. Değil mi? Şimdi bir olacak ama bire sağdan mı yaklaşacak soldan mı yaklaşacak? Şimdi eksi bire sağdan yaklaşmak demek eksi sıfır nokta dokuz gibi bir sayı. Şimdi bunun karesini alsam arkadaşlarım ne yapacak? sıfır nokta seksen bir. Şimdi bire nereden yaklaştığını anlıyorum. Soldan yaklaştığını anlıyorum. Şimdi bire soldan yaklaşıyor. Bakın bire, bir nerede? Ha, bir burada. bire soldan yaklaşıyor. iki geliyor. Şimdi o artık şunu hallettim. Şimdi o zaman limit x ikiye giderken f bileşke fx'e bakacağım. Şimdi biz bire soldan yaklaşırken ikiye nereden yaklaştık bir bakalım. Şuraya aldım.
Şöyle bir sayı alsam bakın ikinin altındaki sayılarla, yani ikiden küçük sayılarla yaklaştım. O zaman ikiye soldan yaklaşıyorum demektir. Şimdi arkadaşlarım ikiye soldan yaklaşırken görüntü ne çıkacak? Daha doğrusu limit ne çıkacak? iki nerede? Burada. Soldan yaklaşıyorum arkadaşlarım. Bak dört çıktı. O zaman x dörde giderken artık fx diyeceğim. Bir tanesini iki için buldum. Şimdi dörde nereden yaklaşacak? Mesele bu. Şimdi ikiye soldan yaklaştım. Bu çıktı. Biraz daha yaklaştım. Bu çıktı. Bakın dörde küçük sayılarla, dörtten küçük sayılarla yaklaştım. O zaman dörde soldan yaklaşacağım demektir bu. E dörde soldan yaklaştığım zaman da bakın arkadaşlarım soldan soldan geldiğim zaman da kaça geldim? Eksi bire geldim. Demek ki bunun da cevabı eksi bir oluyormuş. Doğru cevabım da A seçeneği oluyormuş. Yani bunlardaki yöntem bu. Şimdi bak ne diyor? üç. üç yazarsam arkadaşlarım ne olacak? Eksi üç olacak değil mi? Şimdi o zaman eksi üçe gelmem lazım. Şimdi limit limit x giderken eksi üçe fx artı şurası sabit fonksiyon olduğu için arkadaşlarım üç olarak yazabilirim. Şimdi eksi üçe nereden geleceğim ama? Şimdi burada üçe soldan gitmiş. Yani iki nokta dokuz gibi bir sayı arkadaşlarım. Değil mi? Şey üçe soldan gitmiş doğru. Şimdi burası arkadaşlarım eksi iki nokta dokuz olacak. Şimdi eksi üçe eksi iki nokta dokuzdan yaklaşırsam arkadaşlarım sağ demektir bu. Çünkü eksi iki nokta dokuz eksi üçün sağındadır. Demek ki eksi üçe sağdan yaklaşırken diyor. Eksi üçe sağdan yaklaşırken arkadaşlarım bakın şuradaki sayılarla yaklaştığım zaman görüntüm A oldu. Demek ki burası A'ymış. O zaman A artı üç eşittir diyelim. Şimdi bu da arkadaşlarım A'ya sağdan yaklaşırken iki fx eksi dört. E şimdi A burada arkadaşlarım. A'ya sağdan yaklaştığım zaman iki fx. Fx kaça gidiyor arkadaşlar? dörde gidiyor. dört ile çarp, şey iki ile çarparsam sekiz. dört çıkarsa dört. Demek ki burası dörtmüş. E arkadaşlar buradan da A değerinin bir olduğunu görebiliyoruz. Doğru cevabımız da A seçeneği. Yani burada yine hep limit tanımına, limitin hangi şartlarda olduğuna bakıyoruz. Şimdi G A e, eşittir demiş. F A artı bu demiş. Şimdi buna göre e, bu fonksiyonun şeyi nedir demiş. Şimdi A nerede onu bir göremedim. Şimdi G A burası arkadaşlarım ha, her A gerçel sayısı içinmiş bu. Tamam mı? Şimdi o zaman biz bir F sıfıra bakalım arkadaşlarım. F sıfır. Şimdi şuradaki bileşkeyi bulacağız ya. F sıfır arkadaşlarım görüntüm kaç? iki. Değil mi? O zaman neyi bulacağız? G'nin içinde ikiyi bulacağız. Eşittir soru işareti. E, o zaman A gördüğüm yere iki yazacağım. G iki eşittir F iki artı limit X giderken ikiye, A yerine iki yazıyorum çünkü. F bileşke f x oldu. Şimdi arkadaşlarım f ikiye bir bakalım. F iki bakın görüntü ikiye gelmiş yine artı. Şimdi ikiye soldan yaklaşırken ikiye soldan yaklaşırken arkadaşlarım sıfır oldu. Demek ki burası limit x giderken sıfıra fx. Ama sıfıra nereden yaklaşıyorum ona bakmam lazım. Şimdi ikiye soldan yaklaştığım zaman bakın şu değer geldi. Biraz daha yaklaştım bu değer geldi. Biraz daha yaklaştım bu değer geldi. Yavaş yavaş sıfıra yaklaşıyorum. Ama sıfırdan küçük sayılarla yaklaşıyorum. O yüzden de burası arkadaşlarım sol olacak. E, iki artı sıfıra soldan yaklaşmak demek. Artık sıfır burada arkadaşlarım. Bakın sıfıra soldan yaklaşmak demek şu arkadaşlarım. Değil mi? E bu da kaç oldu? iki oldu. iki artı ikiden de burası dört oldu. Doğru cevabım da E seçeneği olarak kayıtlara geçti. Gel bakalım yediye. yedinci sorumuzda aşağıdaki koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiş arkadaşlarım. Buna göre fonksiyonların hangilerinin x eşittir eksi bir noktasında limiti vardır diyor. Arkadaşlarım ne yapalım? Hemen limit tanımı uygulayalım. Diyelim ki limit limit x giderken eksi bire sağdan acaba mutlak değer fx kaçtır? Şimdi arkadaşlarım eksi bire sağdan giderken, şimdi eksi bir burada mı? Burada. Sağdan giderken burada bir sayıya geliyor arkadaşlarım. A gibi bir sayı diyelim arkadaşlarım. Şimdi normali A ama mutlak değer olduğu için burası mutlak değer A olacak. Şimdi arkadaşlarım diğer taraftan limit x giderken eksi bire soldan mutlak değer fx. Şimdi eksi bire soldan yaklaştığım zaman görüntüm iki arkadaşlarım, mutlak değeri de iki. Şimdi biz burada mutlak değer A ile ikinin birbirine eşit olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bundan A ya iki gelecek ya da eksi iki gelecek. E, A değerinin iki olması mümkün değil. Sıfırın alt tarafında. Eksi iki olması hiç mümkün değil. Çünkü eksi iki burada. He, demek ki arkadaşlarım bunlar birbirine eşit değilmiş. O zaman da burada bir limit yokmuş. Geldim f eksi x'e. Onu da yine tanımdan yapalım. Limit x giderken eksi bire sağdan f eksi x diyelim. Şimdi nasıl yapıyorduk? Eksi bir yerine yazıyorduk. Eksi bir yerine yazdığım zaman limit x bire giderken fx olacak. Şimdi sağdan demek eksi sıfır nokta dokuz yazayım mesela. Yazdığım zaman eksi eksi sıfır nokta dokuz artı sıfır nokta dokuz olur. Bakın birin sol tarafı arkadaşlarım. E, fx baktığım zaman birin sol tarafı bir burada. E, soldaki bir değer herhangi şuradaki b gibi bir sayı olsun. Eşittir b. Şimdi diğer taraftan bakalım. Limit x giderken eksi bir arkadaşlarım soldan bakalım. Bu da f eksi x. Eksi bir yazdığım zaman yine limit x bire giderken olacak fx olacak. Burası arkadaşlarım soldan eksi bir nokta bir değil mi? Şimdi yerine yazdığım zaman bir nokta bir gibi bir sayı gelecek. Eksi eksi var ya. E bu da birin sağında. E bire sağdan giderken diyor arkadaşlarım. E birde fonksiyon bakın. Sağdan da gitsem soldan da gitsem B'ye geliyor. E bakın x de aynı oldu. Bunun demek ki limiti varmış. Geldik artık f mutlak değer X'e. Ee, değil mi? Mutlak değer fx değil. F mutlak değer x. Şimdi arkadaşlar yine tanım yapalım. Limit x giderken eksi bire sağdan diyelim. F içinde mutlak değer x diyelim. Tamam mı? Şimdi ben bunu yerine yazdığım zaman arkadaşlarım burası ne yapacak? Limit x giderken e, bire olacak artık fx. Çünkü eksi biri yerine yazdığım zaman bir oldu. Şimdi sağ mı olacak sol mu olacak? Burada eksi sıfır nokta dokuz arkadaşlarım yazdığım zaman sıfır nokta dokuz çıkacak. Bu sol olacak. Biraz önceki gibi aynı değeri b olacak. Şimdi diğer taraftan limit x giderken eksi bire soldan f mutlak değer x. Bu da arkadaşlarım yine bir olacak. E bu sefer de sağ olacak. Çünkü eksi bir nokta bir gibi bir değer verdim. Mutlak değerini alınca bir nokta bir oldu. Sağında oldu. Arkadaşlarım bu da b gibi bir değer olacak. Bakın bunlar da birbirine eşit geldi. Yani ne var ne yoksa hepsi tanımda var. Tamam. Geldik bakalım sekize. Şimdi aşağıdaki koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunun grafiği gösterilmiş arkadaşlarım. Şimdi bu fonksiyon kullanılarak bir tane G M fonksiyonu tanımlanmış. Buna göre işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım bize G üç lazım. Demek ki bizim x gördüğümüz yere üç yazmamız lazım. Şimdi m gördüğümüz yere üç yazmamız lazımmış. Şimdi G üç eşittir. Şimdi limit x giderken üçe soldan fx eksi f üç yazdığım zaman arkadaşlarım eksi dört oldu. Eksi üç, eksi bir de eksi dört. Şimdi üçe soldan giderken fx. üç nerede arkadaşlarım? Burada. Soldan şurası mı? Evet, üçmüş. Bak burası üçmüş. Eksi f eksi dört. F eksi dördün görüntüsü arkadaşlarım. Bakın o da üç. Bu görüntü demek. üç eksi üçten sıfır. Demek ki burada f üç çarpı g üç soruyordu. Şimdi f üç çarpı g üç demek bu. E, g üç sıfırdı. Demek ki f üçü bulmama gerek yok. Gitti. Şimdi geldim burada. F'nin için arkadaşlarım ne atmış? G eksi dört atmış. O zaman g eksi dörde bakacağım. G eksi dört eşittir. Şimdi g eksi dört için arkadaşlarım ne yazacağım? Yine şöyle limit x giderken eksi dörde soldan fx şuraya yazıyorum. Sonra arkadaşlarım eksi, şimdi eksi dört yazarsam burası dört oldu. bir çıktı üç oldu. Yani f üç. Değil mi? Şimdi bunu bir hesaplayalım. Eksi dörde soldan giderken eksi dörde soldan yaklaştığım arkadaşlarım kaça geldi? sıfıra geldi. Demek ki burası sıfırmış. sıfır eksi f üç diyor. Yani üçteki görüntüsü. O da kimmiş? birmiş. Demek ki arkadaşlarım buradan g eksi dördün de eksi bir olduğunu anlıyorum. E, g eksi dört eksi bir ise demek ki bana f eksi bir lazım.
E şimdi şurada arkadaşlarım eksi bir attığım zaman sabit fonksiyon olduğu için görüntüsü kaç? üçtür. Demek ki arkadaşlarım bu da üçmüş. Sonucu kaçtır diyor. Doğru cevabımız da D seçeneği oldu. Test üçü de bitirdik arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda da test dört ile sizlerle birlikte olacağız inşallah. Hepiniz kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.